Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, telefon bankacılığından altın alıp satmayı göstereceğim. E, ne kadar rahat olduğunu göreceksiniz ve bu şekilde rahat paralar kazanabileceksiniz. Tabii kenarda e, belli bir miktarda ufak tefek paranız olsa da para kazanabileceksiniz. Öncelikle Google'a giriyorum. Google'da Altın'e giriyorum. Altının sitesini tavsiye ederim hepinize. Buradan gram altın yorumlarına tıklıyorum. Burada herkes yorumlarını yapıyor, işte belli kişiler artıp artmayacağını, düşeceğini vesaire söyler. Şu andaki fiyatı yazıyor, alış satış fiyatları. dört yüz seksen yedi T L satış fiyatı var şu anda gram altının. Ee, buradan takip edebilirsiniz güncel hareket haberlere göre. Ee, buradan bunu aşağı alıyorum. Ee, buradan Kuveyt Türk'ün Senin Bankan uygulaması var. Telefon bankacılığı. Ee, buradan girip çok rahat bir şekilde e, gram altın alıp satabilirsiniz. Ben buradan şifremi yazdım, giriyorum şu anda. Açılmasını bekliyorum. Sol üst köşede üç nokta var. Ona tıkladım. Burada e, döviz kıymetli maden diyor. Ona tıklıyorum. Kıymetli maden alış satışa tıklıyorum tekrardan. Tabi altın hesabı açacaksınız ilk önce hesaplar kısmından. Buradan hesabım var, işte üst tarafta T L cinsinden on üç bin üç yüz seksen altı T L. Alt tarafta da altın hesabım var. Ee, şurada T L yazan kısımda ne kadar altın almak istiyorsam diyelim beş bin T L yazdım. on gram altın alabiliyorum şu anda. Ee, ileriye basarsanız alt tarafta K D V kısmı var. Yüzde sıfır nokta yirmi oranında bir K D V kısmı on T L yansıyor beş bin T L'de. Buradan ileri dersiniz. Burada onay derseniz e, dört yüz seksen altı T L kur üstünden gram altın almış olacaksınız. Yani üç kuruş fark ediyor. üç kuruş artarsa e, kazanmaya başlıyorsunuz. Aldığınız gram kadar. Buradan geri çıkıyorum ben. Üst tarafta hemen satış kısmı var. E, aldığım altınları buradan e, satabiliyorum. T L'ye çevirebiliyorum. T L'ye geliyorsunuz ya da altın gram ne kadar var mesela yüz altmış altı gramım var benim. Buradan on gramını bozmak istiyorum diyor. dört bin sekiz yüz otuz iki T L. Ya da e, T L olarak on bin T L ihtiyacım var. on bin T L yazıyorum. İleri diyorum. on bin T L'yi onay dersen bozuyorum buradan. Bu şekilde çok rahat bir şekilde altın alıp satabilirsiniz. Ee, en üst tarafta kurlar kısmı var. Burada da altın alış satış fiyatları var. dört yüz seksen üç banka alışı, banka satışı dört yüz seksen altı T L. Yani ortalama üç T L'ye denk geliyor. Ee, bu şekilde siz de e, yatırımınızı yaparak çok rahat bir şekilde para kazanabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu likelamayı unutmayın. Teşekkürler.